İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin kamera arkası görüntülerini sizler için bir araya toplayarak video halinde hazırladım. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Zahmetimize değer, abone olun, yorum yazın lütfen. Sizin yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Siz yorum yazarak, abone olarak bizlere de çok destek olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, dizimiz yenidir. Kanalımız da yenidir. Umarım bize destek olursunuz lütfen. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.